Evet, maç başlayacak bugün. Gençlerbirliği versus REALSPOR bir maç yapacak bugün. Evet, formalar ayarlanıyor. Evet, Real, Realspor'un yeni teknik direktörü Pereira bugün takımı dizdi. Yine Mourinho ile aynı gibi. Evet. Ve maça ev sahibi takım REALSPOR başladı. İki takıma da başarılar. Neuer çıktı kalesinden pası verdi. Alexander Arnold taç. Ligin üçüncü maçı bugün oynanıyor. Yamal, Jude Bellingham, Gabriel Jesus. Bir önceki maç derbiyi kazandır kazandırmıştı Gabriel Jesus. İki gol atarak. Şimdi Ronaldo direkt ve gol! Gol Cristiano Ronaldo! Sü Cristiano! Cristiano! Uzun zaman sonra golünü atıyor Real Spor'da. Cristiano Ronaldo. İşte şu gole bakın. Çok değişik bir gol. Ceza sahası dışından, hatta içine girmiş. Direkten sekiyor, sonra kalecinin eline geliyor ve gol oluyor sonra. İşte burada. Pozisyon tekrarı. Şutu çekmiş. İlk direkt, sonra kaleci, sonra gol. Evet. Başlıyor tekrardan. altıncı dakika. Çok erken golü buldu REALSPOR. Alexander Arnold. Manuel Neuer. Neuer'den büyük bir hata. Bellingham aldı. Oğulcan Ülgün. Ülgün, Van Dijk. Gabriel Jesus. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo pasını verdi Mbappe. Mbappe Jesus'a doğru. Jesus vuramadı. Yerde kaldı.
Van Dijk uzaklardan Jesus'a doğru. Jesus! Oyuna sokamadı topu maalesef. Jesus orada sokmak, oyuna topu sokmak istemişti. Out. Gabriel Jesus. Tonga. REALSPOR bu arada Şampiyonlar Ligi'nde mücadele ediyor. Şampiyonlar Ligi'nde on dördüncü. Evet. Yarın mükemmel bir maçı var Şampiyonlar Ligi'nde. Juventus'a karşı Realspor'un. Alexander Arnold. Verdi Bellingham. Alamadı topu. Tonga'ya. Ninak. Ninak. Dayot aldı. Dayot'tan büyük bir pas hatası. Oğulcan. Niang ortaya doğru. Şut! Gol! Maç bir bir, yirmi yedinci dakika. yirmi yedinci dakika bir bir oluyor. Koita. Sekoyut Korita. Gol attı Koita. Maç bir bir oldu. yirmi yedinci dakika. İşte burada. Mükemmel bir gol. Burada pas atıldı. Havadan gelen pası kafasıyla değil ayağıyla tamamladı. Evet. Jesus başladı. Arnold. Pas Lamine Yamal. Taç Lamine Yamal. Lamine Yamal çok hatalar yapıyor. Geçen maçta yaptı aynısını maalesef. Yani Lamine Yamal bunları yapmasa aslında golü atabilirdi. Şimdi Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo, Mbappe. Nuno Mendes, tekrardan Mbappe. Mbappe, Ronaldo. Pasını verdi Jesus. Jesus! otuz üçüncü dakika. üç iki bir öne geçiyor REALSPOR. Gençlerbirliği karşısında iki bir öne geçti. İlk Ronaldo, sonra Gabriel Jesus. Gençler Birliği'nden ise Koita gol attı. İşte Ronaldo'nun asisti, Gabriel Jesus'un golü. Tam köşeye. Evet, başladı tekrardan. Zan. Niyak. Hakem. Orada faul var dedi. İtirazlar var.
Gök, Göktan. Gürbüz. Oğulcan. Pasını verdi. Tonga'ya. Koita'ya geçmedi. Jude Bellingham. Van Dijk. Taça mı çıkacak top? Van Dijk aldı. Lamine Yamal. Alexander Arnold. Arnold. Ortaya doğru. Şimdi Ronaldo. Oradan out. Zan. Gotas. Pedro Pereira. Başta iki Pereira var. Maçta iki Pereira var. Bir oyuncu, bir de teknik direktör Realspor'un. Pedro Pereira. Dayot aldı. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Jesus. İlk yarının sonunda Re- Relax Park'ta. Şimdi Cristiano Ronaldo ve ilk yarı bitti. İlk yarının sonucu REALSPOR iki, Gençlerbirliği bir ilk yarının sonucu. Evet, ikinci yarı başladı. İlk takımda tekrardan başarılar. Realspor'da değişiklikler var. Gabriel Jesus, Realspor'un göz bebeği. Evet, bonservisi de zaten Realspor'da. Rank verdi. Koita. Koita. Koita ceza sahasına girdi. Koita engelledi. Penaltı bekliyor Gençlerbirliği oyuncuları. Hakem devam dedi. Talisca. Talisca topu kaybetti, yerde kaldı. Pedro Pereira aldı. Zuza. Zuza. Hanusek. Barış Alper kaydı. Arnold. Pas. Gabriel Jesus. Talisca. Olise. Talisca. Kanada Luis Suarez'e. Luis Suarez ortaya doğru. Engelledi. Savunma. Koita. Gökten Gürpü, Gürbüz. Şimdi Dayot. Tom Dere Basio. Tongaya. Nuno Mendes.
Tonga'ya pasını verdi Niyak. Şut, Dayot, taç. Gençler Birliği'nin Pedro Pereira kullandı taçı. Gökten Gürbüz. Nuno Mendes. Basıyor. Dayot. Gabriel Jesus. Talisca. Talisca ile geliyor REALSPOR. Anderson Talisca. Michael Olise vuramadı. Talisca ortaya. Luis Suarez. Suarez kale, savunma Olise korner. Nefes kesen anlar ceza sahasında. Evet. Kullandı. Ortaya Talisca, kaleci. Engelliyor son anda. Taç. Realspor'un. Dayot taç kullanacak. Dayot. Olcan. Aldı. Niyak. Niyak. Pas Onyekuru. Onyekuru. Van Dijk aldı. Barış Alper Yılmaz. Gabriel Jesus. Talisca. Talisca ile geliyor REALSPOR. Talisca. Suarez. Suarez ortaya doğru. Şimdi vuramadı. Olcan. Barış Alper Yılmaz. Barış. Savunma. Amrabat. Pası verdi. Suarez. Şut. Kale. Savunma. İnanılmaz. Arada bir fark var. Mendes. Talisca. Talisca şut. Korner. Korner. Korner işte burada. Mükemmel kurtarış. Kornerde. Evet. Arlont ortaya. Jesus vuramadı. Bir korner. Bir korner daha. Arlont uzağa oynadı. Şimdi Kosova aldı. Kosova. Nuno Mendes. Luis Suarez. Talisca. Talisca, Barış Alper Yılmaz. Barış. Pası veremedi.
Barış. Sofyan Amrabat. Şimdi orta. Jesus vuramadı. Pedro Pereira. Oğulcan Ülgün. Jesus. Artı üç eklendi. Ve maç bitti. Maç bitti. Relax Park'ta kazanan REALSPOR. REALSPOR iki, Gençlerbirliği bir. Çok zor bir maç oldu REALSPOR için. Gençlerbirliği de maçı kaybediyor. Bir tarafta mutluluk, bir tarafta hüzün. iki bir maçın sonucu. Maçın oyuncusu Pedro Lior. İşte diğer maç sonuçları. Evet, bir derbi daha oynandı. Zaten Galatasaray yine yenildi Beşiktaş'a. Evet. Ligde üçüncü hala Fenerbahçe. Do- puanını ligde hala üçüncü REALSPOR puanını dokuz yapıyor. Hiç mağlubiyet ve beraberlik almadı. Bütün maçları galibiyet. Avarajla avarajı ise dört, Beşiktaş'ın ise sekiz. Trabzon'un ise beş. Evet, ligin sonuncusu Gençlerbirliği oluyor. Konya puan kazanıyor. Eksi dört oluyor Gençlerbirliği. Galatasaray ise on altıncı oluyor. Galatasaray en kötü sezonlarını geçiriyor şu an. Evet.